Bugün lüks saatlerin kadınlarla olan tarihsel bağını, saat markalarının ilk kadın modellerini ve ünlü reklam kampanyalarını keşfedeceğiz. Saatler yüzyıllardır zarafetin, gücün ve statünün bir yansıması oldu. Peki kadın saatçiliği nasıl gelişti ve markalar ne zaman ünlü kadın figürleriyle işbirliği yapmaya başladı? Tarihte bilinen ilk kadın bilek saati bin sekiz yüz on yılında Breguet tarafından Napoli Kraliçesi Caroline Murat için üretildi. Bu model saatçiliğin sadece işlevsellikten ibaret olmadığını, aynı zamanda estetik ve lüksün de önemli olduğunu gösteren bir dönüm noktasıydı. bin sekiz yüz altmış sekizde Patek Philippe, Macar Kontesi için özel bir bilek saati tasarladı ve bu saat mekanizması ile birlikte zarafeti ön plana çıkardı. yirminci yüzyılın başında kadın saatleri daha yaygın hale gelmeye başladı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Rolex, su geçirmezliğiyle devrim yaratan Oyster modelini tanıttı. Bunu kanıtlamak için marka, yüzücü Mercedes Gleitze'yi İngiliz kanalını geçerken bu saati takmaya teşvik etti. Bu, saat markalarının kadınları reklam stratejilerine dahil etmeye başladığı ilk büyük kampanyalardan biri oldu. bin dokuz yüz elliler ve altmışlar saat markalarının kadınlara özel modeller üretmeye başladığı bir dönemdi. Omega, hassasiyeti ve zarif tasarımıyla öne çıkan Constellation serisini bin dokuz yüz elli ikide tanıttı. bin dokuz yüz doksan beşte marka, Cindy Crawford ile uzun soluklu bir işbirliği başlatarak bir saat elçisinin sadece bir yüz olmaktan öte tasarım süreçlerine de katılabileceğini gösterdi. Günümüzde Alessandra Ambrosio markanın sportif ve zarif ruhunu temsil ediyor. Omega'nın bir diğer önemli kadın modeli ise Deauville Ladymatic. bin dokuz yüz elli beşte kadınlar için üretilen ilk otomatik saatlerden biri olan Ladymatic, yıllar sonra Nicole Kidman ile yeniden canlandırıldı. bin dokuz yüz yetmiş altıda Chopard, mücevher ve saat tasarımını bir araya getiren Happy Diamonds koleksiyonunu sundu. Saatin içinde serbestçe hareket eden elmaslar lüks saat tasarımında yeni bir çağ başlattı. Bu eşsiz tasarımın yüzü ise Julia Roberts oldu. Günümüzde kraliyet zarafetini temsil eden en önemli modellerden biri Cartier Ballon Bleu. iki bin yedide piyasaya sürülen bu model yumuşak hatları ve mavi safir tepesiyle öne çıkıyor. Kate Middleton bu modeli sıkça kullanarak klasik ama modern bir tarzın simgesi haline getirdi. Spor ve lüksü bir araya getiren markalar arasında Audemars Piguet ve Serena Williams işbirliği de dikkat çekici. Tenis kortlarındaki gücünü ve zarafetini Royal Oak Offshore ile temsil eden Williams, saat dünyasında kadın gücünün sembollerinden biri oldu. Özgün tasarımıyla dikkat çeken bir diğer model ise Jaeger-LeCoultre Reverso. bin dokuz yüz otuz birde polo oyuncuları için üretilen bu model, döndürülebilir kasasıyla hem sportif hem de şık bir seçenek sundu. Günümüzde Anya Taylor-Joy bu modelin sofistike ruhunu temsil ediyor. İtalyan mücevher markası Bulgari, bin dokuz yüz kırklarda yılan figürünü saat tasarımlarına taşıyarak Serpenti koleksiyonunu yarattı. Kadınlar ve saat dünyası arasındaki bu özel bağ güçlü ve ilham verici işbirlikleriyle her geçen gün daha da büyüyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.